Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. E, nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şayet bin şükür her halimize diyelim. Yani böyle <laughs> son haftalarda hafta ortasına doğru paylaşım yapmaya başlamıştım. <laughs> Haftanın bitmesine yakın olsun. Kalan günler de bizimdir. Bu hafta bakın önümüzdeki hafta gelmeden çekiyorum. Bakalım yengeç burçlarını aşk, iş, kariyer diyelim. Neler bekler, neler niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek vermek isteyenler videonun alt kısmından e, süper teşekkür yaparak o çubuğu ileri doğru <laughs> itebilir. E, oradan e, yani destek verebilirsiniz ya da üye olabilirsiniz. Beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepinize zaten teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. O da o da bir destektir yani. O da iyi bir şeydir. Sizleri de destekleyenleriniz gani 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 olsun diyelim. Bakalım haftanın mesajlarına. Aman Allah'ım, yükler, sorumluluklar. Bu ne böyle arkadaşlar? Oh la la. Aşk adamıyım, aşk adamı, aşk kadınıyım, aşk kadını diyorsunuz bazılarınız. Ama bakışları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın, bakışları görüyor musunuz? Yani öyle böyle değil. Duygular şelaleden akarcasına. Yani şarıl şarıl sevgi, aşk, tutku, haz olacak gibi görünmekte. Hani ne derler ona? Eğer ki benim hayatımda böyle biri yok, yani nereden sen bunları uyduruyorsun diye soracak olursanız kartlar yalan söylemez. Ya size açılmak üzere olan ama açılamayan birisi olabilir, etrafınızda vardır. Veyahut da e, bilemiyorum, aranızın bozuk olduğu bir partneriniz var ise bu partnerinizle cuma günü içerisinde bir araya gelme gibi durumlar ya da el kulağında, el telefonda araşmalar olabilir. Yani hasretinize dayanamayan, özleminize dayanamayan, e, sizi unutamayan biri de olabilir arkadaşlar. Hayatınıza sizler uyarlayacaksınız bu durumu, bu konuyu. Mevzu bahis olan e, olumsuzluklar ortadan kalkacak olarak görülmekte. Tamamıyla hayatım boş, bomboş, kalbimi kapattım, gönlümün kapısını kilitledim diyor iseniz de sanki gönlünüzü çalmaya gelen, kalbinizi çalmaya gelen, usulca size yaklaşmakta olan, böyle hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Bakın bu hafta içerisinde hayatınızın aşkını bazılarınız bulabilir. Veyahut da etrafınızda platonik olarak size e, fevkaladenin fevkinde aşık olan, Yani kısacası sana yanık olan bir karşı cinsiniz var ise bu kişiden de e, o adım artık atılabilir, gelebilir. Fazla e, tahammülsüzleşti mi acaba bilemiyorum. Duygular coşmuş, çağlayan dere gibi, yani nasıl desem bilemedim. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar bu. Öyle böyle değil. Size yanık bu kişi. Kara sevdalı yengeçler. Bu kişi size kara sevdalı, yanık olarak görülmekte. Her tarafı yanmış mı demeyin arkadaşlar. Yanık demek hani e, bilemiyorum, masumane bir sevgi, masumane bir aşk. Ama bakın bazılarınız için e, böyle ex partner, eski bir aşık ile alakalı da bir durum olabilir. Bir suçluluk duygusu da var. Ayrı kaldığınız, ayran içtiğiniz birisiyle de bir birleşmeniz söz konusu olabilir. Ey dişil, eriline ne söylemek istersin? Yengeç burcu beyine ne söylemek istersin? Konuş bakayım. Aramızda arkadaşlar. <laughs> Benden sır çıkmaz. Kavuşma diyor bakın. Kavuşma. Ay ay. <coughs> Öksürmeyeyim diye zor tutuyorum kendimi. Ey eril. Yengeç burcu hanımına ne söylemek istersin? Şu an yanında olsan neler <laughs> söylerdin? Oh, senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyor. Bak sen şuna, bak sen kerataya. Yengeç burcu hanımları yakıyorsunuz. Evrenin mesajına, meleklerin mesajına da bir bakalım arkadaşlar. Niye sizin başınız kel mi? Unutuyordum neredeyse size bakmayı. Bir mucize bekle. Oy oy. Bakalım erillerden bakalım. Yengeç burcu hanımları, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi her kimse, aa, senden çocuğum olsun istiyorum diyor. Gözleri senin gibi. Ağzı dudakları. <laughs> Yani neyse işte. Yani böyle ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir. Bazılarınızın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle nasıl diyeyim, tutkulu bir bağı var. Aynı zamanda aşk hayatınız ile alakalı evli olanlarda eğer ki çocuk ile alakalı bir anlaşmazlığınız var ise, bilemiyorum, karşı taraf çocuk istiyordur, siz olmaz diyorsunuzdur, erken diyorsunuzdur ya da ne bileyim geç evlenmişsinizdir, işte bu kadar yeter, geçti artık veyahut bu saatten sonra çocuk şöyle böyle. Bir çocuk ile alakalı sizin bir sıkıntınız mı var ya? Bir ikna edecek ama sizi bir şekilde ikna edecek olarak görülmekte. Seni arayacağım diyor. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerine açıklama getirememi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendimi hazır hissedene kadar aramayacağım diyor. Dengesiz diyorsunuz. Demek hazır olduğunda beni arayacaksın. Hmm, diyorsunuz birisine.
Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor bakın. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz sakın ola beni sevmekten vazgeçme. Ben seni çok seviyorum diyor. Gözleri aşka gülen, size bakınca gözleri gülen bir karşı cinsiniz var. Hadi hayırlısı diyelim. Resmen sizin varlığınız o kişiyi mutlu ediyor. Evet, bakalım Yengeç Burcu beyleri sizlere hanımefendi ne söylemek ister? Hanımefendi, karşınızdaki, aklınızdaki, kalbinizdeki, gönlünüzdeki bu hanım. Dile gel bakayım. Dişil, eriline ne söylemek istersin diyelim. Keşif diyor. <coughs> Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Oo, ruhu evrim geçiriyormuş arkadaşlar. <laughs> Ruhu evrim geçiriyor. Yakında devrim geçirmeye başlayacak. Ben söylemedim mi size yanık olan biri var diye? Yani. Sonradan de, demedi demeyin. Var. Etrafınızda sizden hoşlanan birisi var. Bu kişi belki sizin de aklınızdadır. Siz ondan adım beklersiniz. O sizden adım bekler. Ondan sonra beraber şu şarkıyı söylersiniz. Bak yine geçti bahar, <laughs> gül neylesin, neylesin. Gelmeyince nazlı yar, yol neylesin, neylesin. Yengeçler bakın. Dediğim gibi bu aklınızdaki kişi birazcık böyle e, hayatınıza uyarlayacaksınız. Kiminizin eşi, ex partneri, sevgilisi, bekar olanlar ya da platonikler de olabilir. Şimdi ruhum evrim geçiriyor, kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim, kanımla, canımla, ruhun evrenindeyim diyor. Kanıyla, canıyla, ruhuyla, her bir yeriyle, iliklerine kadar size aşık. Bakın iliklerine kadar sana aşık olan bir kişi görülmekte. Yani kadrini, kıymetini, değerini bilin arkadaşlar. Her baba yiğidin harcı değildir derler ya. Böyle birini bulmak, tutmak, kanat. Sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor. Benimle köklendiğine şükrediyorum diyor. Kökleniyorsunuz bu kişiyle. O şekilde çıkmakta. Kavuşma. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız diyor. Evet, bazılarınızın da eğer ki ayrılık yaşıyorsanız, ayrılık acısı çekiyor iseniz bakın sanki e, yeniden kavuşmalar, yeniden bir araya gelmeler, aynı haneye geçmeler, özlemlerin ve hasretliğin bitmesi.
gibi. Zaten yana yana size gelecek olan bir karşı cins var. Duygular şelale olmuş arkadaşlar. Böyle az evvel de dediğim gibi böyle çağlamaya, fokuramaya başlamış gibi görünmekte. Benim neyim o kişiyi bu hale getirdi diye düşünmeyin. Erillere söylüyorum çünkü e, burada dişillerden erillere mesaj var idi. Yani evet, değişimi kucakla diyor melekleriniz. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Hayatınıza büyük bir değişim, dönüşüm bakın gelecek. Size gelen değişimi, dönüşümü ve mucizeleri kucaklayacaksınız. Anam gıcık olmasın diye bazen hızlı bazen yavaş konuşabiliyorum ama gel, geldi mi gitmiyor. <coughs> Ufak yerlerini kesmiyorum. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor. Şu an bir çıkmazda olduğunuz bir durum ile alakalı evet sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Muzdarip olduğunuz konulardan halas olacak. Feraha ereceksiniz. Çok güzel lütuflara mazhar olacaksınız arkadaşlar. Allahu Teala bakın meleklerini size birer birer gönderecek mucizelerle beraber. Gerçekleşmesini istediğiniz bir mucizeniz daha inşallah gerçek olacak. Kocaman, derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi güzel bir nefesle bırak diyor Işıl'da. Halledemediğin problemleri evet halletmeye çalış. Olmuyorsa da zorlama. Meleklerin bu konuda birazcık zamana ihtiyacı var. Olmayacak değil, olacak ama e, biraz zaman diyor, biraz sabır diyor. Pazartesi günü içerisinde genel anlamda böyle e, maddi ve manevi bir takım yükümlülüklerin ve sorumlulukların size ağır geldiğini anlayabilirsiniz. İş yeriniz ile alakalı böyle nasıl desem yapamayacağınız demeyeyim de size ağır gelecek işlerin altına girmemenizde fayda var. Angarya yüklerden kurtulun diyor ki başarıya ulaşasınız. Birazcık delisin delisin sen diyenler olabilir. Size şizofreni tanısı koymak isteyenlere karşı da uyanık olacaksınız. Biz ne yaptık da bu yengeç burcu hanımını beyni delirttik demezler. Sizi delirtirler, delirtirler, çıldırtırlar, çıldırtırlar. Ondan sonra karşılarında ay ne kadar sen dilsin, delisin, manyadın mı falan derler yani. Bunlara karşı da zaten kale almayacaksınız.
Çünkü sizi delirtmek için ellerinden geleni yapmışlar. Şu saatten sonra da yok sen delisin, sen şöylesin, sen şizofrenisin, sen artık bir <laughs> bipolar mısın, nesin? <laughs> Aman Allah'ım. Bir de bazı astrologlar mı, bazı geri kafalılar var böyle. Bazı grupları maalesef ki sanki böyle psikologlardan bile hadsizleşebiliyorlar. Daha tedavi etmeden, onu yapmadan, bunu yapmadan. Yok yengeçler bipolar da, yok işte şizofreni de şöyle de böyle. Ay, bazı değişik astrologlar da var. Aman Allah'ım, isimlerini hatırlamıyorum ama bazen binde bir yorumların ister istemez videolar karşımıza geldiğinde kendileri kafayı yemişler, kendileri sıyırmışlar. Hiç aynaya bakıp da bakmıyorlar. Tam bir bipolar olan, tam bir şizofreni olan bazı <laughs> astrologlar yani yengeç burçlarına takmış durumdalar. Ya bakın <laughs> burada da çıktı. Belki de e, siz de böyle bir duyum alabilirsiniz. Bilemiyorum ya. Niye, niye yengeçler deli olsun ki? En akıllı insanlar yengeçlerdir bence. Siz öyle sanın. Onlar da astroloğum diye geçiniyor işte. Çok kızıyorum. Sen psikolog musun, psikiyatrist misin, bipolarmıştı bilmem neymiş de. Kendine aynada bakmıyor insanlar ben neyim diye. <laughs> Yani asıl deli sensin diyeceksin de işte diyemiyorlar. Evet, salı günü içerisinde güzel bir teklif, iş ile alakalı, kariyer odaklı, çok güzel gelecek vaat eden bir teklif sizlere doğru yönelecek. Geçmiş ile alakalı bir takım konuları birazcık artık oluruna bırakmanızda fayda var. Geçmişte yaşamayın diyor. Kafa karışıklığınız inşallah gidecek olarak görülmekte. Yani kendinize sıkıntı yaptığınız, dert ettiğiniz konular ile alakalı kesinlikle geçmişte yaşamamanızda fayda var. Çarşamba günü içerisinde böyle adım atmasını beklediğiniz bir kişiden size güzel bir adım gelebilir. Sizi baskılamak isteyen kişilere karşı son derece uyanık olacaksınız. Perşembe günü Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir beyefendiyle tanışabilirsiniz. Bu kişiden maddi ve manevi destek alacak olarak görünüyorsunuz. Bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekeceksiniz yengeçler. Ee, çok güzel bir işten, kar marjı yüksek bir işten size güzel bir teklif gelebilir. Teklifleri ve fırsatları inşallah değerlendirecek olarak görünüyorsunuz. Cuma günü aşk hayatınızda muhteşem ötesi durumlar söz konusu olacak. Suçluluk duygusu hissettiğiniz durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Olmuşla ölmüşe çare yok derler. Perşembe günü içerisinde de gene aynı şekilde birazcık aşk, sevgi ile alakalı konularınızda soğukluklar olabilir ama bunlar düzelecek. Yeni bir aşk, yeni bir başlangıç gündem olabileceği gibi halihazırdaki sevdiğiniz kişiyle de çok güzel günler sizi bekliyor olacak. Pazar günü içerisinde birazcık hiçlik sendromuna girebilirsiniz. Bundan çabucak kurtulacaksınız. İş ve kariyer anlamında önemli kararlar, mantıklı kararlar vereceksiniz. Aklınızdaki kişi başka size neler söylemek ister dediğimde aklen ve kalben sevdiğiniz kişi sizi mutlu etmek için elinden geleni yapacak olarak görülmekte. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Bay bay.